İlk önce sınava girmek istiyorsanız Ö S S'den e, taban puanı aşmak zorundasınız. Bu taban puanı aştıktan sonra e, yetenek sınavlarına giriyorsunuz. Yetenek sınavlarındaki e, sistemi e, de e, açtıktan sonra, yani bunda belli bir puanı açtıktan sonra e, yerleştirme sınavlarına girersiniz. Burada da bölüm sınavları vardır. Bu bölüm sınavları da aşıldıktan sonra e, bütün sınavların ortalamasından aldığınız e, not sizin okula girip e, girmediğinizi belirler. Marmara Üniversitesi'nin sınavı bir yetenek sınavıdır. Bu yetenek sınavı iki aşamadan oluşur. Bir tanesi görsel algılamadır. Yani bir karşınıza natürmort çıkartırlar. Bu natürmortu çizmenizi isterler sizden. En realistik görüntü şeklinde. Ee, artı ikinci sınav e, sizin kreatif düşüncenizi belirleyen bir hayalden çalışmadır. Ee, bir konu verirler veyahut da bir obje gösterirler. Bu objeyi veyahut da konuyu sizin hayalden resmetmenizi beklerler. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin sınavı, e, yetenek sınavı dediğimiz sınav, e, hayalden bir soruyla oluşur. Yani e, herhangi bir e, günlük hayattan yaşanan bir e, konuyu isterler sizden. Bunu resmetmenizi isterler. E, ve e, bunu çizersiniz. Eğer bundan e, belirli bir geçer not alabiliyorsanız e, ikinci sınavlara hak kazanmaya başlıyorsunuz. E, bu sınavlarda da yine e, doğadan bir takım görüntüler istiyorlar sizden. E, ve her bölüm için aslında e, yaklaşık o bölümle ilintili sorular çıkar. Mesela endüstri ürünleri tasarımı bölümü için tasarımsal sorular çıkar. Keza iç mimarlık için yine tasarımsal sorular çıkar. E, resim bölümü için biraz daha ifade, ifadeyi ön plana çıkartacak sorular çıkar. Heykel bölümü için yine aynı şekilde ifadeyi e, önemseyeceğiniz e, sorular çıkar.